Birinci amacımız Çince, ikinci dilimiz de Batı dili olması gerekiyor. Ee, bahsettiğim üzere Türkler ve Çin çok yakın temas içerisinde bulundukları için bizim için Çince'nin önemi zaten budur. Ee, buradan hemen modern Çince ve klasik Çince'ye geçeceğim. Modern Çince ve klasik Çince e, iki farklı dildir aslında. Modern Çince e, bugünkü Çin Halk Cumhuriyeti'nde kullanılan Mandarin Çince'dir. Ee, geleneksel Çince ise Tayvan'da kullanılan Çince'dir. İkisi birbirinden farklıdır. Neden farklıdır? Ee, Çin Halk Cumhuriyeti de daha önce e, klasik Çince'yi kullanıyordu ama bin dokuz yüz elli beş yıllarında e, dilde sadeleştirmeye geçildiğinde e, Pekin lehçesine dayalı Mandarin Çince'yi tercih ediyorlar. Dilde basitleştirmeye gidiyorlar ve artık günümüzde modern Çince'yi kullanıyorlar. Modern Çince ve geleneksel Çince arasındaki e, fark ne derseniz, e, birincisi bahsettiğim gibi yazılı kaynakların hepsi geleneksel Çince ile yazılmıştır. Modern Çince bilen bir kişinin geleneksel e, Çince öğrenmesi biraz zordur. Bu nedenle yazılı kaynakları okuması imkansızdır. Neden derseniz burada da açıklamasını yapayım. Çünkü adı üstünde dilde basitleştirilmeye gidildiği için e, orijinal Çince'den özgünlüğünü biraz kaybetmiştir. Örnek veriyorum, biliyorsunuz Çince e, de karakter şeklinde yazılıyor, resim sanatı diyebilirim. E, geleneksel Çince'de örnek veriyorum on beş tane çizgiden oluşuyorsa onu basitleştirmişler, on çizgiye indirmişler. O on çizgiye indirdikleri için de e, tabii on beş çizgiyi öğrenmek, onu tanımlamak biraz zor oluyor insan için. Ama geleneksel Çince öğrenen bir kişi modern Çince, basitleştirilmiş Çince'yi tanıması çok daha kolay oluyor. Bunu söylemek istiyorum. Arasındaki farklar bunlar.
Biraz toparlan.